Arkadaşlar bugün serada koltuk alma ve ip bağlama tekniğini size göstereceğiz. Şimdi hıyar tek kapı üzerinde yukarı doğru ip yardımıyla çıkar. Arada çıkan şu yan dalları büyümeden kopartmamız gerekiyor ki bitkinin aldığı gübreyi buraya aktarma yapmasın. Ve bu şekilde tek dal üzerinde büyüteceğiz. Şu şekilde de sarma yapılıyor. Yaprağın altına gelecek şekilde hıyar etkilenmesin diye sarım yapılıyor. Yani ip hıyara zarar vermesin diye yaprağın alt tarafından ipi geçirelim ki zarar görmesin.